Yani her tarafa. Gecen de o kadar aldın ben geleceğim buraya. Hangi şey ya?
Biraz temizlesin.
Pazartesi günü akşam geldim. Dün görev tutuldum. Dünden beri buradayım işte. Teşekkürler ederim komutanım size de, size de.
Görevimiz sağ olun.
Allah razı olsun herkese.
Soy isim?
Akçan. Ahmet'e aradım. Ahmet Korkut Bey aradı.
Korkut Bey aradı mı? Oradan.
Korkut da jandarmayı aramış.
Ondan sonra Greyder'le yola çıktık. Akşam biz geldik. Köyden yukarı ulaşım sağlayamadık. 1,5 metre kar olduğu için çıkamadık. Mecburen geri dönmek zorunda kaldık. Gece saat 4'te geri döndük Küreci köyünden. Saat 06'da da Emet'e ulaştık. İldere geldi.
Tamamen açamadığı için tekrar geri döndüler.
Aynen. Aynen.
Sabah tekrardan.
Evet, sabah tekrardan işte belediyenin iş makinesinden jandarma Allah razı olsun komutanlarımız sayesinde buraya ulaştık. İşte oradadır. 3.30'da hatta o sizin yanınıza geldiğim yerdedir 3.30'da.
Bugün sabahleyin jandarmadan ihbar aldık. Küreci köyümüzün üzerindeki ormanda, Erigöz Dağı'nda, maden sahasında bir çalışanın mahsur kaldığını öğrendik. Belediyemizin kepçeleri ve ekipmanları ve jandarmamızla birlikte dağa ulaştık. Gerekli mahsur kalan vatandaşımıza ulaştık. Ve şu an itibariyle saat 16 itibariyle vatandaşımızı kurtardık. Herhangi bir sağlık sorunu yoktur. Vatandaşımıza, halkımıza geçmiş olsun.